Hatta biri var.
İyi geceler sayın dinleyen.
Sizinle yatmış mıydık?
Alo.
İyi geceler sayın dinleyen. Buyurun.
Adım Hakan. Uzun zamandır sizi aramayı düşünüyordum. Ama bu gece söylediklerinizi duyunca cesaretlendim.
Buyurun sayın dinleyen, kısa kesmenize gerek yok.
Nasıl başlasam? Ressamım ben. Annemle oturuyorum. Daha doğrusu oturuyordum. Bir yıl önce kaybettim annemi. Çok yakındık. Resmi o başlatmıştı beni. Böyle bir üzüntü, böyle bir acı yok. Anlatamam size. Aylarca yiyemedim. Uyuyamadım, çizemedim. Sonunda da dayanamadım. Bitireyim kurtulayım bu acıdan dedim. Nasıl olsa kimse fark etmez yokluğumu dedim. Hatta güzelce de ayarlamıştım ne zaman nasıl yapacağımı. Size saçma gelecek belki ama... Yapmadan bir gece önce sizin programa rastladım. Oturdum sonuna kadar dinledim. Yalnızlıkla öyle güzel dalga geçiyordunuz ki. Bir sonraki akşamınkini de dinleyeyim ondan sonra yaparım dedim. Farkında olmadan baktım ki sürekli sizin programı bekler oldum. Beklerken de bir baktım ölmeyi unutmuşum. Programları kaydedip gündüzleri de dinliyorum.
Her programı değil herhalde.
Evet. Biraz var. Ben size teşekkür etmek için aramıştım aslında.
Eyvallah sayın dinleyen. Nereden arıyorsunuz?
Pendik.
O zaman size de bir Pendik Beddik Amirliği verelim. Tabii kabul ederseniz.
Çok sevinirim.
Tamam o zaman. Arada raporlarınızı bekliyoruz ha.
Her şey için sağ olun. İyi geceler.
Erol Egemen aradı mı ya?
Kim ki ya o arasın?
Köfte yemeye gidelim mi?
Hadi gidelim ya.